Salladım. Ufak bir vuruş aldım. Çapari çok hızlı çıktı. Bu da üzerinde çıktı. Genelde burada lokum balığı çok olur. Çapariden tutmaya çalıştım. Emin olmayarak tam bana yaklaşırken gördüm ama çapariyi tuttuğum anda üst taraftan takla attı. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Tam şuradan darbe aldım şu anda. Maalesef Trakonya arkadaşlar. Ensesindeki zehirli iğneleri çaktı. Çektirdiler. Serumlar verdiler. Böyle devam etti zaten. Burada ilk bir 30 saniye bir şey yoktu. Ondan sonra önce yanma başladı.
Evet, trakonya balıkları Akdeniz'in tehlikeli, zehirli balıkları içerisinde. Trakonya balıklarının sırt yüzgeçlerinde, siyah olan sırt yüzgeçleri ve solungaç kapaklarında zehir bezleri var. Özellikle trakonya balıklarından sularımızda 4 tür var. Bunlardan bir tanesini özellikle uyarıyoruz. Varsam olarak yahut da bizim bu bölgede edrekene dediğimiz en ufak bireyi var. Bu o 4 tür içerisinde en tehlikeli olanı o. Hepsi zehirli. Ancak o çok küçük olan, ufak olan oldukça tehlikeli bir tür. Trakonya balıkları karnivor beslenip kum içerisinde, kum çakıllı diplerde, çamurlu diplerde kendini kuma gömerek sadece gözleri dışarıda ve sırt dikenleri dışarıda olacak şekilde avını bekleyen canlılar. Aktif olarak hareket etmeyen balıklar bunlar. Dolayısıyla plaja girenler görmeden kum içerisinde üzerine basabiliyor. Veyahut da ayağını yaklaştırdığı an kaçarken çarpma olayı, yani insan ayağına temas olabiliyor. Bu şekilde değdiği zaman eğer o sırt yüzgecindeki dikeni veyahut da solungaç kapağındaki zehir bezlerinin bulunduğu dikenleri battığı an mutlaka mutlaka bir sağlık kuruluşuna gitmeleri gerekiyor. Eğer böyle bir imkan yoksa hemen o bölgeyi sıcak su uygulaması 50-60 derecelik bir sıcaklıkla 40-45 dakika sıcak suda tutmaları gerekiyor. Sıcak su uygulaması yapılırsa zehirlenme, yani ağrının etkisi azalıyor. Ancak uzun bir süre vakit geçerse, ne kadar uzarsa o ağrı ve tahribat, vücudunda yapacağı tahribat da o kadar fazla olduğu için bir an evveli böyle bir olay yaşandığında hemen sağlık kuruluşuna gitmeli. Kayalık bölgelerde giriyorlarsa mutlaka mutlaka ayaklarına ayakkabı giymeleri gerekiyor. En sağlıklısı kayalık yerlerde vatandaşlarımızın denize girerken kesinlikle ayaklarına bir ayakkabı, deniz ayağı, plaj ayakkabısı giymeleri gerekiyor. Yine aynı şeyi Kumluk alanlarda da öneriyoruz. Bu saydığımız Kızıldeniz tehlikeli türleri gelmeden önce yerli o bahsettiğimiz 4 trakonya türü Akdeniz'in riskli balıkları içerisindeydi. Yani tehlikeli deniz canlıları içerisindeydi. Buna ait vakalar geçmişte oldu. Biliyorsunuz bölgemizde hemen Antalya bölgesinde de oldu.
Şu anda eğitim araştırmadayız. Acile girdik. Şöyle elimi göstereyim. Bayağı şişti. Canlı yayında hemen Mustafa'ya haber verdim. Sağ olsun geldi beni aldı. Şu eğitim araştırmaya geldik. Buradaki hocalarımıza hemen bilgi verdik. Trakonya balığı yani olmaz olmaz olur işte. Biz insanları devamlı uğruyoruz. Biz devamlı uyarırken bizim başımıza geldi.